Evet.
Arkadaşlar haftada bir verebilirsiniz. Birebir oranında. Yani eğer ki şerbetinizi koyu verirseniz bala çevirir. Ama birebir oranında az miktarda böyle arıyı biraz canlandırsın diye verirseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Bala karıştırmaz.
Evet. Buna bir taş koymuşuz. Bunda bir sorun var abi.
Evet, bakalım o zaman.
Bunda günlük günlük yok. Ya çiftleşmeden dönememiş. Bayağıdan beri bakım yapmadık.
Şimdi evet, sorun olabileceği düşündüğümüz yok mu günlük?
Evet. He, orada kapalı yavrusu var.
Güzel. Kapalıyı gördüysek iyi.
Ama bakacağım. Bir tanesine ben şey vermiştim.
Tabii günlüğü görmemiz lazım.
Ee, günlüklü bir çıta vermiştim. O olabilir.
Hmm.
Anası mı yok, bir şey mi var diye.
Yüzük göremedim. Arı da sakin. Değil mi arkadaşlar?
Ama başka şeyde e, günlük yok.
Günlüğe bak abi.
Başka kapalı yavru da yok. Sanıyorum bu benim verdiğim kapalı yavru. Bir tane günlük çıta vermiştim.
Ana, ana arı o zaman <clears throat> şey olmuş olabilir.
Anarada bir sıkıntı var.
Çiftleşmeye gitmiş olabilir. Ha işte işte işte.
Nerede?
İşte abi güzel bir anası var.
Abi anası güzel de hiç günlük olmaması bir sıkıntı var bunlarda.
Kocaman ama bak kuyruğu sokuyor kuyruğunu ama şeylere.
Anası da kocaman çiftleşmiş gibi değil mi?
Aha.
Ama bir sorun var.
Evet, şimdiye kadar atması lazım ama hiç mi yok ya? Şöyle iyi bak şeylere. Bir tane görebilsek. Bekleyeceğiz mecbur.
Şimdi erkeğe gitmemiş.
<clears throat>
Ana da var orada.
Evet.
Ama günlük yok.
Evet, böyle durumlarda arkadaşlar biraz bekleyelim. üç beş gün anaya bir şey verelim.
Yani ana normal çiftleşmiş gibi ama. Değil mi?
Hı hı.
Bak kocaman ana olmuş.
Evet.
Ama yumurta yok.
Biraz bekleyelim ortak.
Tamam, biraz beklesin lan.
Yeni getirdik buraya. O yüzden belki şey olabilir. E, alışma dönemi.
Şu son çıtaya da bakayım mı?
Bak bak.
En azından bir günlük görürsek.
Evet. Bazen çünkü atabiliyor bir yerlere.
Yok abi.
Evet, balımız var. Anamız var. Kapalı yavrumuz var. O yüzden bekleyeceğiz. beş gün bekleyin arkadaşlar en az.
Ama o kapalı yavruyu ben başka bir yerden getirdim. Hatırlıyorum onu.
Hı hı. Ka-
Anasını göremedim.
evet.
Bir bakayım dedim. Bir şey yok.
Kapalı yavru olması iyidir arkadaşlar. Ana arıyı besleyecek arı olması lazım.
Evet.
O yüzden kapalı yavru verin. Yani çıkmak üzere olan yavru verin. Bu sönüyor mu?
Sönmüş galiba da pek de ihtiyaç yok gibi ya.
Evet, şu anda pek ihtiyaç yok. Arı gayet sakin.
Buna yine koyalım.
Söndü o herhalde, bilmiyorum.
Sönmüş. Evet, dalak atmış bak.
Evet. Evet. Allah katmış ama çok zayıf ya.
O hemen petek verelim. Dalak atmış ortak. Ver ver petek ver. Dalak atmış.
Hmm. Bu arada bir sıkıntı varmış. Geç çiftleşmiş bir şeyler olmuş abi bunlar. Şimdi günlüğe bakalım. Günlük var.
Bakalım. Güzel.
Gördün mü günlüğü?
Ee, ben görmedim. Evet gördüm şuralarda.
Ee, bu normal bir arı. Yani buna biraz arı desteği vermemiz lazım.
Evet bir gösterelim ya. Evet ben şimdi arkadaşlar özellikle söyledim.
Bak şimdi yavruyu çok atmış.
Evet.
Tamam kapanmış ama bak üzerine doğru arı yok.
Evet. Bir de dalak atmış. Özellikle söyledim ki hani dikkat çeksin diye. Böyle gördüğünüz zaman he, sıkıştığı için değil arkadaşlar.
Sıkıştığı için değil o. Bak iyi de bir çıtaları yokmuş bu arının.
Hı hı.
Ama bak arı yok doğru içinde.
Abi bu çıtayı biz bozsak iyi olur aslında da bir an önce.
Yok bu yavru çıksın da. Ee,
Bunu şöyle üstlerden birine koysak da bunu şey yapsak iyi olur.
şimdi anası nerede acaba bunu? Bu kadar az içinde. Orada da kalmış oğlum. Geç fazla kurcalamaya gerek yok.
Hı hı.
Buna biraz arı desteği vereceğiz abi.
Buna arı lazım. Dalağı gördüğünüz zaman arkadaşlar hemen karar vermeyin. Petek istiyor diye. Bakın arı çok az.
Oraya yavru attığı için.
Ne yapıyorsunuz? Arı oranına göre dalak vereceksiniz. Yani dalak, dalağı attı diye hemen şey yapmayın öyle. Heyecanlanmayın. Tarlacısı dışarıda çok diye düşünüp de verebilirsiniz. Hani mumu. Ee, yeni arıcılar için hani uyarı olsun diye söylüyorum.
Başka da şey, şey olan kovanlar bunlardı.
Tamam.
Diğerleri de böyle çok aralarda karışık da. Ha, küçük kovanlara bakalım.
Tamam. Evet şimdi şu kovan, bu kovan arkadaşlar güzel örnek olacak bir kovan. Ee, bakın arısı az. Buna çok dikkat edin. Yavrusu güzel. Anası günlük yumurta atıyor. Buna mutlaka takviye verin. Biz takviye vereceğiz. Böyle kovanınız varsa takviyenizi heh, takviye vermezseniz arkadaşlar hastalanır.
Takviye vermezsen çürüye gider abi o.
Çünkü arı yavruyu koruyamıyor. Ee, üstünde gezemiyor. Kapalının üstünde gezemiyor. Günlüğün üstünde gezemiyor. Ne olacak? Hastalanacak. Evet, bu konu çok önemli. Ee, özellikle vurgulamak istedim. Böyle bir kovanınız olursa mutlaka destek verin. Arı desteği. Ha nasıl vereceğiz? Bir de o var.
Onu da gösteririz abi sonra yine.
Gösterir miyiz? Tamam. Arkadaşlar ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Biraz sonra gösterecekmişiz. Ee, çıkmak üzere olan bir çıtayı bakın böyle arı böyle çıkıyordur. Üstünde böyle taze arı geziyordur. Şöyle hafiften silkeleyin. Tarlacıları bir dökülsün. Tamam mı? Üstünde on tane kalsa yine yeter bize. Ee, on tane yeni arı olsa üstünde bir de çıkmak üzere olan arıları gördünüz ya, o çıtayı alın getirin. Ee, buradan bir tane çıta alacaksınız. Bakın.
Yer değiştireceğiz.
Yer değiştireceksiniz, tamam mı? Bu kötü olan çıta vardı ya, o çıtayı alın, onun yerine çıkmak üzere koyun. Zaten e, çıkan arılar akşama sabaha kadar bir yüz iki yüzü geçer. Yani kovanı çok güzelleştirir.
Ya da yavru çırpabiliriz ama buna kapalı yavru vermek daha iyi.
Heh, ikinci
Şimdi yavru çırparsan içerideki şey Yapışabilir biraz.
Tamam. İkinci yöntem de arkadaşlar, hani biliyorsunuz ön tarafa biz arı çırpıyoruz azar azar. Ee, böyle de yapabilirsiniz. Ama İbrahim dediği gibi anayı hani kesebilirler diye düşünüyor. O yüzden ne yapacaksınız? Ben genelde çıkmak üzere olan çıtam varsa önce onu veriyorum. Taze taze arılar çıkıyor, kovana yerleşiyor. Birbirini kesme yok, bir şey yok. Çok da güzel, sağlıklı oluyor. Evet, şimdi şurada iki tane arkadaşlar ana kutularımız var. Bakın bunlar ana yetiştirmek için güzel oluyor.
Evet.
Bir giriş burada, bir giriş arkada.
Ananas çıktı, tekrar anayı değiştirdiydi. Yani yüzük vardı. Bakalım ne yapmış, ne durumda. Ee, herhalde hiçbir şey kalmamış bunda. Evet.
Evet, arı zaten yok. Gitmiş.
Arı kalmamış bunda. Değil mi?
Arı var mıydı? Gitmiş mi?
Yani bitmiş gitmiş ya da terk etmiş de olabilir anayla beraber.
Hatırlıyor musun? Hmm.
Bunlar da geri kalan tarlacı olabilir burada.
Evet, böyle olduğu zaman ne yapıyoruz? Bakın şu çıta çıkıyor arkadaşlar. Aradaki şeyi kaldırıyoruz. Yan taraftaki çıta istiyorsa hemen bir çıta verip burayı çoğaltıyoruz. Yana doğru gidiyor artık.
Evet. Bunun bazısı da zaten buradan hırsızlığa gelmiştir. Bak bir şey kalmamış.
Hmm.
Gidip bakamadık. Biraz şey yapsaydık buna belki. Biraz şuraya bakalım.
Evet, bunlar iki göz gördüğünüz gibi. Yani bunları marangozu da yaptırabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz.
Hmm.
Oh oh, yüz, yüzüklere bak.
Gördün mü yüzükleri?
Yüzük lazım mı? Yüzük.
Evet.
Güzelmiş yüzüğü de ya. Kocaman kocaman ha.
Bu tarihten sonra pek uygun değil abi. Bu anaya şey attırmış yumurtayı.
Hmm.
Anayı beğenmemiş.
Sonra da kesmiş değil mi?
Onu kesmiş. Evet. Balı da yok. Gördün mü? Heh, çok az bir şey varmış burada. Evet. Buna bakmaya gerek yok. Ana yok bunda.
Yok, evet. Bu, bu da yüzük yapmış.
Kendi haline bırakacağız bunu. Şimdi diğerlerine bakalım.
Sıcak oldu ortak ha. Şuna bakalım.
Evet.
Evet, bayağı sıcak oldu. Öğlen vakti. Saat bir herhalde şu anda.
Evet. Ondan yine bir tanesini ana almıştık biz. Başka birini ana vermiştik. Bakalım bu biraz yoğun herhalde ama. Evet.
Evet, görmek istediğimiz görüntüler.
Arı yoğun abi.
Keşke öbürü de böyle olsa.
Diğeri de öyle de öbür kovan böyle değil.
İşte bir önceki baktığımız ana kutusu biraz zayıf kalmış. Olabilir arkadaşlar böyle şeyler. Yani hepsi on numara olacak diye bir şey yok zaten.
Hop. Gördün mü abi?
Olmuyor da yani.
Oy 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 oy.
Yıp yap yap kırılıyor. Evet, düz tut.
Bunlar hep kendisi yaptığı için karakovan telmel yok.
Evet, bunda da tel yok.
Kapalı gördün mü abi? Son çıta.
Evet, süper.
Arının yoğunluğunu gördün mü abi?
Evet, gördüm abi, görmem ya.
Dolmuş taşmış.
Oh, evet.
Ne yapmamız gerekiyor? Hı?
Evet, bilmiyorum ne yapalım. Ne yapmak istersin?
Ee, bu arı bu kovana sığmıyor.
Evet. Buradan şu yandaki şey vardı ya mesela, oradan bir tane çıt alıp ya da iki tane çıt alıp buraya koyup bu bir iki tanesini birleştirip başka yere takviye verebilirsin.
Hı?
Ne dersin?
O da olabilir. Mesela şu vereceğimiz kovana verebiliriz.
Evet, ya da şey yaparsın. Oraya bir tane boş takarsın. Bir tanesini alırsın.